Merhaba çocuklar.
Bugün deve cüce oynuyoruz.
Evet, Deve cüce oynayacağız.
Evet. Evet.
Şimdi ben size söyleyeceğim. Cüce, deve, deve. Aferin, yanmadınız. Cüce, cüce. Ya Nil, yandın. Tamam, bir daha hadi. Cüce şu anda. Deve. Acaba hangisini söylesem şaşırtacağım. Cüce. Şaşırtsam mı? Deve. Deve. Aferin. Hangisini söylesem, deve mi cüce mi? Deve. <laughs> İkra yanar gibi oldu ama olsun, tamam. Tekrar söylüyorum. Cüce. Acaba hangisini kız kurbağaya benzediniz? Ne yapıyorsun İkra? Zürafa gibi çıktın ortalarına. Ay, kurbağaya benzediniz. Tamam. <laughs> Evet, kurbağa doldu evin içi. Kurbağa doldu. Akvaryuma atayım bu kurbağaları. Oturun, oyunumuza devam ediyoruz. Oyuna devam ediyoruz. Deve. Cüce. Aa, kız İkra, deve. Oh, çarpışıyordunuz az kalsın. Deve. Cüce. Şimdi biraz hızlandıracağım. Cüce. Ya hepsi yandı. <laughs> Hadi bir daha söylüyorum. Hızlı hızlı yapacağız bu sefer, tamam mı? Cüce. Deve. Cüce. Deve. Deve. <laughs> Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Yani yandı, İkra ile Hüma kaldı. Deve. Cüce. Cüce deve. <laughs> Evet, çok güzel oyun oldu. Aferin sizlere. Kızlar, ben artık çok yoruldum, yeter. Sonra başka bir video çekeriz, tamam mı?
1, 2,
Dinleneceğim 5 dakika.
5 dakika dinlenelim, sonra tekrar çekeceğim, tamam mı kızlar? Tamam.
Hayır.
Ama ben yoruldum. Oy. Eski minder oyunu oynayacağız sizlerle. Yapma.